Uçaktaki adam sadece bir yudum su içmek istemişti. Ancak bir anda tırnaklarının hızla siyaha döndüğünü fark etti. Bir doktor olarak bunun akciğer ve kalpte ciddi oksijen yetersizliği belirtisi olduğunu hemen anladı. Fakat Jack tepki veremeden su şişesi büzüşmeye ve şekil değiştirmeye başladı. Bardaktaki su da kontrolsüz şekilde titremeye koyuldu. Tehlikeyi ilk fark eden kişi hostes Anna oldu. Hızla koltuğuna oturup kemerini bağladı ve diğer yolcuları yüksek sesle uyarmaya başladı. Ama artık çok geçti. Bir sonraki saniye uçak şiddetle sarsılmaya başladı ve kabin tam bir kaosa dönüştü. Bu ani değişim tüm yolcuları korkuya boğdu. Herkes tutacaklara sıkıca sarılıp dua etmekten başka bir şey yapamadı. Bu sırada tuvaletteki yolcu sarsıntı yüzünden ayağa kalkamıyordu. Nihayet kalkabildiğinde ise gücü biterek bayıldı. Kabin basıncı kritik seviyeye düştüğünde oksijen maskeleri otomatik olarak indi. Herkes hızla maskelerini taktı. Ancak Jack bayılmış bir anne ile kızını fark etti. Maskeleri takamıyorlardı. Tehlikeyi görmezden gelip hemen yardıma koştu. Ardından geri döndüğünde kendi eşinin de bayıldığını gördü. Panikle acil müdahale bölümüne koştu. Yedek oksijen tüpünü buldu ve hemen eşine taktı. Bu sayede eşi yavaşça kendine gelmeye başladı. Kısa bir süre sonra uçak sarsıntıyı atlatıp dengelenmeye başladı. Kaptan panik oluşmasın diye durumu şiddetli türbülans olarak açıkladı. Fakat tam herkes rahatladığını düşünürken uçakta arka arkaya tuhaf olaylar belirmeye başladı. Jack'in cesaretini takdir ettiysen beğen tuşuna dokun.